Alo. Abi ben galiba kafayı yemek üzereyim. Ya az önce bir kabus gördüm. Aynı gerçek gibiydi ya. Rüyamda ofisin içinde benden bir sürü var. Bak ne oldu anlatıyorum. Şimdi önce bir tanesi.
Dışarı çıkman lazım. Dışarı çıkman lazım. <laughs> Dışarı. Hadi, hadi dışarı. <laughs> Aa, dışarı mı çıkıyorsun? Kolonya vereyim mi kolonya? Kendimi dezenformasyon yaptım. <laughs> Ne yapacaksın baba? Korona var, korona. Kolonya, kolonya, koronayı öldürdü.
Sakın diyorum, kesinlikle biz bunun bilincinde bir bireyiz. Her şeyden önce bizim yapacağımız en ufak bir hata bir kelebek etkisi marifetiyle toplumun her bir noktasına yayılıp büyük bir krize sebep olabilir. Biz bunun farkındalığına sahip bir bireyiz. Farkındalık diyorum yani, farkındalık.
Farkındalığımış. Ne farkındalığı? Mın mın edip durum çocuğun başında. Delendi. Ulan eh desen bunlara. Bir sürü teci millet. İki saksakla bir sintirele toplanmış üşüşmüş başını da. Ben seni bir şey de verem mi? Sokağa adımını attığın yere üç bin yüz elli diyor polis. Virüs mürüs ben bilmem. Şimdi age yok zamanda, paranın lazım olduğu zamanda polis üç bin yüz elli dedi mi aklın başın girer. Eh desen bunlara. Biri sıkılıp barın sıkılıp barın diye kafeye üşütmüş. Öte kolonya koronavirüsü öldürüyor, kendini dezenfekte edeceksin diye. Hereb oldu gitti. Zerhoş etti kendini. Sen bir deliyle bir zerhoşun alnına uyacak adamın sen. Sen galide vazlısın sen. Ne diyor o? Fahrettin Koçtürk? Bakan. İşe Sağlık Bakanı evden çıkılmayacak diyor. Ne içeceğini bilirsin sen. Kalk bakayım gel buraya. Bir video çekelim. Bak insanlar da abone olmaya başladı. Siz de açık abone oluverin. Oğlan kendinden geçti. Ne video çeken ne video çeken diye abone oluverin de malzemesi yerine gelsin.
Eğer videomu beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olursanız da çok sevinirim.